Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda 2024 yılında açıklanan verilere göre Ağrı ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. Ardından Türkiye'de ne kadar Ağrılı var birlikte inceleyeceğiz. 8. sırada Hamur var. Hamur Ağrı'nın en küçük ilçesidir. Nüfusu 16.097. 7. sırada Taşlıçay var. İlçede nüfus 18.781. 6. sırada Tutak yer alıyor. İlçenin nüfusu 27.619. 5. sırada Eleşkirt var. Eleşkirt'te 30.103 kişi ikamet ediyor. 4. sırada Diyadin var. 37.687 nüfusla. 3. sırada Patnos yer alıyor. İlçede nüfus 112.515. 2. sırada Doğubayazıt var. İlçede nüfus 114.727. Önceki yıla göre Doğu Bayazıt'ta nüfus 1766 kişi azalmıştır. 2023'te Ağrı'da nüfusu en çok azalan ilçe Doğubayazıt olmuştur. İlk sırada Ağrı Merkez var. Ağrı Merkez'de nüfus 153.709'dur. Geçtiğimiz sene Ağrı Merkez'de nüfus 4.944 kişi artmıştır. Geçen sene Ağrı'da nüfusu en çok artan ilçe Merkez olmuştur. 2024 yılında açıklanan verilere göre Ağrı'nın toplam nüfusu 511.238'dir. İlde nüfus toplamda 612 kişi artmıştır. Türkiye'de Ağrı nüfusuna kayıtlı insan sayısı 1.253.577'dir. Bu kişilerin yaklaşık 794.000'i Ağrı'nın dışında ikamet ediyor. Peki Ağrılılar Ağrı'nın dışında en çok hangi illerde bulunuyor? İlk sırada İstanbul var. İstanbul'da ikamet eden 227.688 kişinin nüfusu Ağrı'ya kayıtlıdır. İkinci sırada İzmir var. 96.590. Üçüncü sırada Kocaeli var. 63.990. Dördüncü sırada Bursa var. 45.289. Beşinci sırada ise başkent Ankara var. 42.882. Ardından sırasıyla Kayseri, Aydın, Manisa, Van ve Eskişehir geliyor. Ağrı'da en çok nereliler bulunuyor? İlk sırada Ağrılılar var. İlde ikamet eden 459.106 kişinin nüfusu Ağrı'ya kayıtlıdır. Ardından Vanlılar geliyor. 4188. Üçüncü sırada Muşlular var. 3166. Dördüncü sırada Erzurumlular var. 3027. Beşinci sırada ise Iğdırlılar var. 2334. Ardından sırasıyla Kars, Diyarbakır, Bitlis, Şanlıurfa ve Samsunlular geliyor. Geçtiğimiz yıl Ağrı'da 1741 kişi hayatını kaybetmiştir. Buna karşılık 9031 bebek doğmuştur. Ağrı'da doğanların sayısı ölenlerin sayısından misliyle fazla olmasına rağmen ilde nüfus sadece 600 kişi artmış. Bu da Ağrı'nın göç verdiğini gösteriyor. Türkiye'de en çok nereliler yaşıyor öğrenmek için ekranda bağlantısı bulunan videoya tıklayabilirsiniz.